Güzel bir vuruş geldi de. Devamı gelecek mi? Ha maşallah. Güzel güzel. Hadi oğlum. Hoppa, ananı avradını be. Uf. Ha içeriz abi. Ulan keşke tasmalama yapmasaydım ya. Çok güzel gömdü ama. Gelecek. Bekliyoruz. Gel buraya hadi. Gel buraya. Yok be abi, ufak bir şey ya. Hoppala. Evet arkadaşlar. İlk çupramızı aldık. Ava devam.
Ha bu çay çöp mü alayım mı?
Al abicim. Al, sağ olasın. Amcam şova gidiyor. Bu güzel. Kepçelik mi? Dur bakalım balık hareketlensin abi birazcık da. Hadi bakayım. Güzel güzel güzel. Kalkar. Maşallah subhanallah. Amcam şov yapıyor şov. Abi biz burada kahve içiyoruz boyuna. Abim geliyor dedi.
Şöyle bir kepçelik bir şey, kepçelik bir şey gelse.
Geçen hafta, geçen hafta, geçen hafta delikanlı Bayraklı'dan balığı alamadı benim.
Vallahi mı?
Belki kilonun üstü.
İşte. Gel yavrum. O ne la öyle? Heh tamam.
Kilonun üstü yani, kilonun. Buradan kenardan. Kepçeyi alamadı yani.
Ya işte kısmet abi, bazen kısmet. Hadi rast gelsin bakalım. Amcam geliyor dedi. Bakayım bir. Güzel güzel güzel. Maşallah. Güzel abi güzel. Hadi en azından hareket var. Abi gözler senin üstünde yalnız, haberin olsun. <laughs> Sen yüksel, sen kahveye bir... Of, geliyor. Galiba ama bıraktı mı lan? Geliyor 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 geliyor. Küçük küçük ya, öyle iri bir şey değil. Aynen aynen. Bırakmamıştır inşallah da. Bir dahaki bu ya. Gel bakayım oğlum. Hoppala. İkiledik. Ava devam. Ulan gözlüğü takmamı bekliyormuş galiba bunlar. İkisine birden vurmaya başladı.
Kefal sırtından yakalamış. Düşmez o.
Ay maşallah. Dur dur.
Al kepçeyi be.
Kepçeyi alayım dur ben. Ver abi. Kepçe dedi. Geldim. Dur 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 dur. Abi bekle biraz su üstüne çıksın da.
Bekliyorum zaten, ondan vurdurmuyor.
Ben de sokmayayım kepçe suyu da. Sırtından mı? Ne o ne ya?
Ya o
Sırtında sırtında.
Sırtında sırtında.
Kefal.
Ait. Yavaş.
Altında altındasın.
Anlam.
Gitti gitti.
kurtuldu ki. Kurtuldu ki.
Patladı.
İçine girdi bak da.
İyi oldu gitti ya.
Yok be abi ya. Uf. İriydi bayağı değil mi o? Allah sizin. Abi kefali sırtından nasıl alıyor abi bu? Çıkmadı mı?
İğneyi kopardı da gitti burada. Çift iğneydi bu.
Hay Allah'ım ya. Bakayım amcam ben. Heh. Kefali ta sırtından, yüzgecinin oradan yakalamış.
Kefal mi o?
İğnenin tekini kopardı gitti. Hayır, kefali sırtından nasıl yakaladın amca? <laughs> Vay anasını be. Nasip canım nasip. Burası öyle. Ay senin ben.
Neydi o be?
Yok bir şey yok ya, kahve şey. Çöpü. O artık ice cafe oldu o. Ben bir kokoreç yapayım da şu büyük oltayı şey sörfü değiştireyim. Bir kere daha vurdu ona, sonra bıraktı. Bak. Ah sardı ucuna ya. Sine dolandı.
Menopot olur belki diye sürmez aldık. Bizim nasibimiz yok.
Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Saat on buçuk. İki parça balık aldık. Ee, bekliyoruz. Kaçan balıklarımız da oldu. Sizlere bir şey göstereceğim şimdi. Bakalım. Benim aklıma çok yattı. Kordonda bilhassa bu şekilde sıcağın bağrında oturduğunuz zaman çok işinize yarayabilir. Karşıda gördüğünüz amcam bir sistem yapmış ama birazdan çöplerimizi alalım, kamyon geliyor. Hadi oğlum al artık ya.
Dayı, deseydiniz size bir çakmak lazım diye.
İşim olmaz.
Abi çakmak ya.
Olsa verirdim çakma.
Öyle değil, size bir çakmak lazım diyecektim ha.
Öyle dediler mi gençler var onlara gidin der.
Ah.
Biz evdekilere bakalım yeter bundan sonra.
Değil mi? Onları sağlam tutalım.
He?
<laughs> Onları sağlam tutalım bize de.
Tabii canım.
Oy oy.
Bazen genç genç kanımız da coşuyor gene be ya. Arada bir.
Ya o ayrı.
Yılda bir sefer coşuyor gene.
Ya o ayrı bir şey. Haftada bir olur, ayda bir olur. Depti mi, depti mi?
Tepti. Hoppa bak işte şimdi aldım. Şimdi aldık. Ama büyük değil. Galiba. Bana doğru yüzüyor olabilir şu anda. Boşa mı düştü la yoksa bu? Vallahi boş galiba. Ana. Almamış ya bu. Ya of. Gitti.
Valla.
Vallahi gitti. Çok güzel vurmuştu. Acele ettim ya. Bak yutmasını beklemem lazımdı bak.
İğne iyi oturmamış.
O, çırptırmayacağım bunu da. Amcam bakayım senin sisteme. Bak. Ha.
Çeşme borusu.
Çeşme borusunu bunun
Altına bir tane cıvata taktım. Bu aşağı inmesin diye.
hmm.
Üstte bak bir tane çeşme borusu cıvata var bak.
Aynen. Ondan onu birleştirdin.
Yo bu boşta bu. Ben buraya bantla sardım bunu, iple bağladım. Çomağı ayarladım şemsiyeye. Bu da aynı. Bunda da boru var.
Boylarını da kendi kafana göre bir altta bir üstte şekilde ayarladın.
Tabii. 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 Tabii.
Siz, abi sistem bu.
Duruma göre
Bak buradan manzara, hayat <laughs> deniz farklı gözüküyor yemin olsun var ya.
ya şahane.
Harika olmuş vallahi.
Şahaneyi beş geçiyor.
<laughs> Hadi rast gelsin amcam bakalım.
Şemsiyenin sapını hiç atmayacaksın.
Doğru söylüyorsun. Geçir bir şey bitti.
İşte bak oklava.
Oklava mı o?
Ha bu oklava.
Yenge kızmasın.
Ha?
<laughs> Yenge kızmasın.
Boş ver.
Av devam ediyor.
Bir tarafı yamuk, yamulttum suda.
Hmm.
Havaya göre bir taraf üstüne yatıyor böyle.
Sen tam o portatif yapmışsın bir de sen.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi size av lağınızın olduğu yerde en kısa sürede nasıl iğneyi bağlayabileceğinizi göstereceğim. Biraz yıpranmış. Balık çektikten sonra balık misinamızı, of çok fena vuruş aldık şu anda. Ah, iğne bağlamaya birazdan devam ederiz. Aldım mı acaba? Hadi oğlum. Of. Çok iyi.
Ne oldu mu?
Oldu oldu.
Ya hakem mi? Hakem mi?
Aa. Gitti mi lan? Yapma be. Bana doğru yüzüyor olabilir mi? Evet. Daha devam ediyor. Kafa atmaya devam. Çok güzel yakaladım. Tam misina bağlayacaktım. Uf. Evet. Çupramızı aldık. Daha kendimi göstermedim. Size birazdan göstereceğim. Yine bağlamaya çalışırken çuprayı aldık arkadaşlar. Devam. Tam videoyu alıyordum. Nasıl iğne bağlanacağına dair. Küt diye vurdu aldı. Çupra ablacığım. Evet arkadaşlar. Hiç farkına varmadık. Almış yatmış. Üçüncü balığımız. Av devam ediyor. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Gitti bunda gitti.
Biraz da kıyıdan geliyor.
Balık kesti.
Balık ileriden vuruyor.
Değil mi? Balık yakında kesti.
Sörfün
Amcam yine balık geliyor dedi, bakalım.
yüzmesini bilmeyip de beni kurtar dedikleri balık bu oluyor.
Buraların kralı amcam. Buraların kralı, çekiyorum seni. <laughs> Hadi bakalım, hava biraz bozuyor gibi. Hafif de yağmur da attı. Ama biz devam ediyoruz.
O kadar önemli.
Arkadaşlar az önce size iğne bağlamayı göstermeye çalışırken gördüğünüz üzere çuprayı yakaladık. Şimdi hemen seri şekilde avlak yerine, çünkü balık her zaman hızlı olmaz. Hızlı olduğu zamanlarda seri şekilde hemen oltanızı bağlayabilmeniz lazım. yedi. Detaylı olarak da sonra kanalımda ayrıca bunu göstereceğim ama mutlaka ıslatmanız lazım misineyi ve çekmeniz lazım. Düğümü oturtturmanız burada çok önemli. Şu anda tekrardan vuruş alıyorum. Bilmiyorum siz oradan görüyor musunuz? İğnemiz hazır. İğnemizi takacağız. Yem olarak şu anda madya kullanıyorum. Kordonda fazla yok şu tarihte. Şu bugün Mart'ın son şeyi, Mayıs'ın son günü. Midye üstüne kırmızı kurt tercih edip yem ipiyle üzerine bağlıyoruz. Bu arada hala da vuruş devam ediyor. Ee, daha sonra da size tekrardan bahsedeceğim ama iğnelerimi fark ettiyseniz standart tarzda bir iğne değil. Kısa pala çapraz iğne gibi ama bu Churchill hook deniyor bunlara. Yani papağan iğne. Papağan iğnelerde tasmalama biraz sıkıntılıdır. Ama şöyle güzel bir tarafı vardır. Balık vurduğu aldığı anda yemi direkt yutması çok daha kolaydır diğer iğnelere göre. Balık yuttuğu için de yani balığı direkt e, iğneyi balığın midesinden çıkartırsınız. Nasıl yemi taktığımı gösteriyorum. Eller şu anda maf. Eskiden babamlardan hatırlardım. Oy kullandıkları zaman böyle tırnakları mor mor olurdu. Onların şu anda elim gibi. Burayı belki kesebilirim. İğrenmesin insanlar bu ilk defa balık tutma videosu izleyen kişiler diye. Ama her güzel işin pis bir altyapısı vardır. Görüşmek üzere. Ay anam koyayım seni. Yem ipini nereye koydum lan ben?
Şu anda yağmur çok fena bastırmak üzere. Aracın içerisinden <laughs> oltaları kontrol etmeye çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak. Balık da hareketli. Civarda balık alanlar da var. Zaten şu anda izleyenler bildiği üzere, bilmeyenlere de Alsancak Kordon'dayım. Ee, almış olduğum e, balıkları hangi iğnelerle tuttuğumu, hangi e, çok önemli bence olan e, misinalarla misinaları kullandığımı bilhassa bedende. Onları bir, bilhassa açıklayacağım zaten. Bugün yapabilirsem yapacağım, yapamazsam da artık bir sonraki avda, bir sonraki videoda yaparım. Av arabanın içinde devam ediyor. Bu arada kanalımın adı da Sosyete Balıkçı. Herkesi takip etmesini öneriyorum. Görüşmek Ah,
Burada sen
çok güzel geliyor, çok güzel geliyor. Kepçe dur amca dur.
sen şey
Sen kepçe bak, bu iri bu. Oo.
acele etme, acele etme, acele etme.
O kulak be değil, bu ne ya? Ulan ben iri bir şey zannettim. Nasıl bastı gördün mü? Allah senin cezanı vermesin.
Ben de onu bırak deyince diyorum ağzımın. Başka balık var galiba diyor.
Ben bir şey var zannettim, çıkana bak ya. Hay seni ben. Tövbe yarabbim, tövbe ya. Ha, nasıl kafa atıyor abi? Daha irisini çektim hiç mi?
İçler ağından daha fazla atar kafa.
Allah Allah. Dur oğlum. Bir balığımız daha.
Belli oldu zaten onun hareketini yaptı.
Arkadaşlar kamışı götürüyordu.
Yüklenme.
Kaçması bari.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Kafayı görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Biraz, biraz kalama ver.
Veriyorum kalama canım da. Of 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 of.
Acele, acele.
Gel bak. Bu kadar büyük mü değildir belki yine ama güzel kafa atıyor. Boşluk vermeden çekmem lazım.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş.
Abi geldi.
Acele etme. Ben daha görmemişim onu.
Bak of of. Abi bunu al. Yes be. Yes be. Uh. Bu çok iyi oldu.
Zaten sana vuruşundan dedim ya.
Aldı gitti zaten ya.
Kepçe, buradan iğneyi kurtar peşine. O balık garantide nasıl olsa.
Hah tamam.
Sen panik yapma.
Panik değil abi şu an. Ee, kaç saat oldu?
Tebrikler.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi bak oradan delikten kaçırmıyorsun ha.
Oraya girmez mi?
Ne girmeyecek be?
altı yüz gram var.
<laughs> Vardır.
altı gündesin galiba. Demin elinden çektin gördüm.
Aynen aynen. Güzel çektik yani bugün kabul günümüz.
doksan lira kilosu şu an.
Ya önemli değil doksan dostum. Ya verdiğimiz yem parası benim yüz lira şu anda.
Çupra pahalı ya. Ne atıyor? Yem?
Boru kurdu, sürünez, mamun, e, madya hepsini aldık.
Ne bulursa.
Vah. Evet arkadaşlar av devam ediyor. Sağ ol kardeşim benim. Yağmur da bastırıyor. Balık da bastırıyor. İkisi bir arada bastırıyor ama boş mu geliyor? Boş geliyor gibi. Dolu gibi geliyor bir de. Küçük bir belki olabilir. Belki bu geliyorsa. Oğlum yağmurda seni çektim bir şey ol. Limit üstü. Oh güzel güzel güzel. Güzel. Aa, maşallah. Amcam.
Deminki telefonu
Devam. Ava devam. Hepsi bunların limit üstü. Şu anda ekranda küçük görünüyor olabilir ama ölçüye baktığınız zaman yirmi yirmi iki santim. Ben açıkçası yirmi santim ama ben yirmi üç santim, yirmi dört santimden aşağıya balığı almıyorum. Vicdani limit olarak kendime onu belirledim. Şu anda ah, diş ameliyatımız devam ediyor. O da bana sokmaya çalışıyor şu anda. Yağmur da var. Şartlar zor. Çıkar mısın? Videoyu da şu anda kapatamıyorum. Çünkü elim leş gibi. Görüşmek üzere. Evet. Bilmem kaçıncı balık. Ay ananı sikeyim seni. Balığı kaçıracağız Allah billah. Ama kaçırma.
Balık mı abi?
Balık da ama. Gençler çekilin bakayım. Abim çekil oradan, çekil çekil çekil. Korktunuz mu?
Ölecek mi abi o şimdi?
Yok, şimdi onu mecburen öldüreceğiz.
Ya.
Aynen. Hadi bakayım siz gençler. Yanaşmayın fazla, korona var bak hadi.
Ha, biraz bakalım.
Hayır hayır sonra sonra hadi.
Ha, buradan bak.
Hadi çek bakalım abime. Kepçeyi alayım mı?
Tahminime göre
İri iri bu.
kadar kadar mı?
Dur dur. Aa, sargaç. Aldım tamam rahat.
Sakarya.
Bir saniye.
Öteki ismi de fırtına balığı.
Stakarya mı bu bakalım?
Sakarya.
Stakarya değil abi bu ya. Sivri burun.
Bu ıstaka sivri burun, bak sivri burun, sivri burun artı ıstakarya
Stakarya ben çok yakaladım baba kaleden. Sivri burun karyası olabilir bu. Sargos. Çek bak abi. Çek kaldır. Ah dur pardon.
artı çift iğne ya ondan,
Ben çiğ tek yerini görmedim.
anladın mı abicim?
Oh.
Istakarya bu.
Allah.
Elle batıyor.
E, kıpırdıyor. Şeyi çıkartamadım.
Şöyle kale marka.
Yapıştır.
Neye vurmuş gördün mü?
Harika.
Neye vurmuş vurduğunu gördün mü?
Ne o, sülneze mi? Yapıştır abi. Balık hızlı. <coughs>
Ya gelsin de.
Ya abi neye geldiği önemi yok. Yeter ki gelsin. Beraber mi geliyor?
Gelmez beraber ama bilmem. Bakalım.
O, o, alabilir. Hadi bakalım. Çek, çek. Kepçe lazım mı abi? Bakayım bir. Dur sen dur. Alırsın onu. Aldım işte. Hadi bakalım.
Tam öyle ya. Hiç fırsat vermem. Hiç fırsat vermem abi.
Helal. <laughs>
Daha şimdi attım bunu ya. Olmuyor.
Oracıktı bekliyormuş işte.
Kepçeyi sertmiş alsın.
Dur.
Aa, o kadar değilmiş ya. Bırak.
Ha.
Yok ben
Ben yine kontu garantiyi alayım. Ne olur ne olmaz.
ben bunu yemlemek için taktım ha.
Abi yalnız bugün sağlam balık aldık ha.